Bir okulda açılan kurslar ve bu kursa katılan öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu kurslar için açılan sınıflarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Sınıflardaki öğrenci sayısı ondan fazla, yirmiden azdır. İki kursun sınıfları okulun alt katında, diğer kursun sınıfları ise üst katındadır. Alt katta bulunan tüm sınıflardaki öğrenci sayıları birbirine eşit. Üst katta bulunan sınıflardaki öğrenci sayıları da birbirine eşittir. Öğrencilerin tamamı sınıflara yerleştirilebildiğine göre kurslar için açılan sınıf sayısı en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi verilen bilgilere baktığımız zaman sınıftaki öğrenciler ondan fazla ve yirmiden az olacak. Peki iki kursun sınıfları okulun alt katında, diğer kursun sınıfları ise üst katında. Yani iki tane kurs aynı katta olacak ve bu katta bulunan sınıflardaki öğrenci sayıları da birbirine eşit olacakmış. Sınıf sayısının en az kaç olduğu soruluyor. Şimdi sınıf sayısının en az kaç olduğu soruluyorsa o sınıflardaki öğrenci sayılarının da en fazla olması gerekecek. O zaman burada iki tane kursu alırsak aynı katta olan A ve B kursunu alarak başlayalım. A ve B kursunun aynı katta olduğunu düşünürsek kırk sekiz ile otuz ikinin en büyük ortak bölenine bakalım ki sınıftaki öğrenci sayısı kaçmış bulabilelim. kırk sekiz ile otuz ikiyi ikiye bölerek başlarsak yirmi dörde on altı, ikiye böldük tekrar on ikiye sekiz, ikiye böldük altıya dört, ikiye böldük üçe iki ve daha fazla bölemiyoruz. Şimdi bu sayıları çarptığımız zaman EBOB değerini hesaplamış olacağız ve buradan da bize on altı gelecek. Yani sınıfların on altı kişilik olma ihtimaline bakalım. İlk şartımızı sağlıyor mu? ondan fazla ve yirmiden az dediği için evet on altı sağlıyor. O zaman kaç tane sınıf olacak? Bulmak için ne yapacağız? kırk sekizi on altıya böleceğiz ve buradan üç tane sınıf gelecek. Daha sonra otuz ikiyi on altıya böldüğümüzde de buradan iki tane sınıf gelecek. O zaman C kursu da tek başına olduğu için altmışın bu sefer pozitif tam sayı çarpanlarına bakacağız. Yani bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on olarak alacağız. Yani sınıflardaki öğrenci sayı ihtimallerine bakıyoruz. altmışı alamayacağız çünkü ondan fazla yirmiden azdır diyor. otuzu da yirmiyi de alamıyoruz. Alabileceğimiz değer burada on beş. Peki on iki on olmaz mı? Evet olabilir. Ama biz sınıf sayısını az seçmek istediğimiz için sınıfta olabildiğince fazla öğrenci olması gerekiyor. O yüzden burada on beşi tercih edeceğiz. altmışı on beşe böldüğümüz zaman Buradan da dört sınıf geldiğini görüyoruz. Yani topladığımızda üç, iki ve dördü toplarsak buradan gelen sınıf sayısı dokuz tane olacak. Şimdi şıklarımıza baktığımızda dokuzu görüyoruz. Evet, olabilir. Ama diğer ihtimallere de bakmamız lazım. Örneğin bu sefer A ve C sınıfı bir araya gelmiş olsun. Şimdi A ve C sınıfını bir araya getirirsek bu sefer kırk sekiz ile altmışın nesine bakacağız? Yine en büyük ortak bölenine. ikiye bölerek başlayalım. yirmi dörde otuz, ikiye bölelim. on ikiye on beş, artık üçe bölebiliyoruz. dörde beş ve daha fazla bölemedik. Şimdi çarptığımız zaman EBOB değeri üç kere iki altı, altı kere iki on iki olmuş olacak. Buradaki sınıftaki öğrenci sayısı on iki olma durumu ilk durumu sağladı. Peki sınıf sayıları kaç olacak? kırk sekizi on ikiye böldüğümüzde burada dört sınıf ve altmışı on ikiye böldüğümüzde burada da beş sınıf olacak. Bu sefer B kursu tek başına kaldığı için otuz ikinin pozitif tam sayı çarpanlarına bakacağız. Yani bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı, dört çarpı sekiz diyebiliriz. Peki burada hangi sayıyı alacağız? on ile yirmi arasında olan buradaki on altı sayısını almamız gerekecek. on altı sayısını aldığımızda ise otuz ikiyi on altıya böldüğümüzde buradan da iki sınıf gelecek. Ve topladığımız zaman buradan da on bir tane elde etmiş oluyoruz. Yani en az istediği için dokuzu tercih etmemiz daha mantıklı. Ama son ihtimale de bakalım. Yani B ve C bir arada olursa. Bu sefer otuz iki ile altmışın en büyük ortak bölenine bakacağız. on altıya otuz, ikiye böldük sekize on beş ve daha fazla ortak böleni yok. O zaman her sınıfta dört tane öğrenci olacak ama bu sefer ondan fazla yirmiden az durumunu sağlamamış oluyor zaten en başta. O yüzden alabileceğimiz cevap dokuz tane sınıf olacak. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır diyebiliriz.